Bu yönetim 16. Olağan genel kurulda seçilmişti. 2019 yılında yapmıştık genel kurulumuzu. Ve malum geçtiğimiz sene Mart ayında bir pandemi süreci patladı ve bir senedir çok atıl bir dönem geçirdik. Aslında genel kurulumuzu bu lebalep kongrelerden sonra dün gerçekleştirecektik. Ancak malum Cumhurbaşkanlığı kabinesinden sonra alınan kararname ile hafta sonu sokağa çıkma yasağı oldu ve bugüne yeni bir yönetim kurulu kararıyla genel kurul düzenliyoruz. Söyleyeceğim şey bugün dünden daha karanlık malumunuz. Koronavirüs süreci, bu pandemi süreci pek çok hak ihlalinin yaşanmasına sebep oldu. Ancak Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi mesleki mücadelesinden asla vazgeçmedi. Sansürün, sömürünün olduğu dönemde emeğin hakkını, ifade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü savunan gazetecilerin kurduğu Çağdaş Gazeteciler Derneği 43 yaşında ve Bursa Şubesi de 31 yaşında. Biz 31 yıllık bir meslek örgütü olarak Yılmaz Akkılıç'tan bugüne geleneğimizi sürdürüyoruz, mücadele geleneğimizi sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Ben fazla uzatmak istemiyorum aslına bakarsanız. Ya böylesine bir günde pandemi şartlarına rağmen yine bence sayımız oldukça yeterli. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ve ben şimdi divan kurulunu hazırına önermek istiyorum.
Şu da bir gerçek ki eğer bir <clears throat> mücadele ruhu varsa bizim sektörümüze ilişkin bunu yaşatacak olan dernek de Çağdaş Gazeteciler Derneği tabii ki. Başka da bir örneği veya bir ne diyelim aynı yolda yürüdüğü bir partner derneği maalesef yok Çağdaş'ın. Çağdaş'ı yaşatalım, hep birlikte mücadeleye devam edelim. Özeti budur.
ÇGD üyelerinden belirli sayıda bir katılımcıya açık olan eğitim, alternatif medya faaliyeti yürüten gazetecilikte sürdürülebilirlik modellerinden faydalanmak isteyen bağımsız genç gazeteciler için gerçekleştirildi. Anketimize katılan ve bu konuda eğitim desteği isteyen üyelere öncelik verildi. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın TGS Akademi eğitimleri kapsamında ÇGD üyelerine online olarak gazeteciler için podcast eğitimi verilmiştir. Hukuk Çalışmaları Derneği ve
Yani ben sizi tebrik ediyorum. ÇGD'yi de sizi de.
Alacaklar 18.970,24. Üye ödentileri 9.719.80.
Çağdaş Gazeteciler Derneği 17. Genel Kurul gerçekleştirdiniz. Genel kurulda yaşananları ve daha sonrasında seçildiğiniz dönemi değerlendirir misiniz?
Evet, bugün 17. Genel Kurulumuzu yaptık aslına bakarsanız bu lebalep kongrelerden sonra mecburen hafta içi yapmak zorunda kaldık. Yeni bir yönetim kurulu kararı alarak malum hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle. Evet, pandemi şartlarına uygun olarak, pandemi şartlarına rağmen üyelerimizin gerçekten de katılım gösterdiği bir genel kurul oldu. Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi 31. yılında 17. Genel Kurulu'nu gerçekleştirildi ve 89 yılında kurulmuş bir örgüt olarak, gazetecilerin örgütlü mücadelesinin simgesi olan bir örgüt olarak bundan sonra da geçmiş yıllarımızdan aldığımız bu emekçi gelenekle faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi üyelerinin gazeteciliğin, gerçek gazeteciliğin nasıl yapılması gerektiğini, yalnızca yasa koyucularla değil, bu mesleği gerçekten sürdürmemizi engelleyen her kesimle mücadelesini sürdürecek. Yılmaz Akkılıç'tan bu yana geçmiş dönemde bizlere destek veren, bu günlere getiren derneğimizi tüm yönetim kurulu üyelerine, tüm dernek başkanlarına, gazetecilere teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki süreçte de gazetecilerin, mesleğimizin, basın ifade özgürlüğünün karşısında duran, bu sansürün, sömürünün karşısında duran bir yönetim olarak faaliyetlerimizi sürdüreceğiz diye.
Yeni yönetimde gelecek planlarınız neler?
Şöyle, zaten geçtiğimiz dönemde derneğimize bir kazanım elde etmiştik. Nilüfer ilçesinde yeni bir merkez yapılması için Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'le bir protokol imzalamıştık. Yeni dönemimizin en önemli projesi de bu aslına bakarsanız. Yani şöyle, geçtiğimiz 31 yıl önce derneğin bir mekana sahip olması gerekiyordu, bir adrese sahip olması gerekiyordu. Büyükşehir Belediyesi ile Yılmaz Akkılıç döneminde imzalanan bir protokolle bu şu an genel kurulumuzu yaptığımız mekanı elde etmiştik. En önemli şey de aslına bakarsanız ve 31 yıl sonra yeni bir kazanım daha elde etmiş olacağız. Biz yeni bir adrese daha sahip olacağız ve gazetecilerin mesleki mücadelelerini, mesleki faaliyetlerini sürdürebilecekleri, kültürel ve sanatsal etkinliklerini sürdürebilecekleri bir mekan şu anda tasarlıyoruz, yapıyoruz. Projesi sürüyor. Yaklaşık 2 ay sonra Bursalı gazetecilerin, meslektaşlarımızın ve Bursalıların hizmetine sunacağız. Orada kiracıyız. Bize tahsis edilen bir bölge var. Orayı Nilüfer'de Ataevler'de ki 449 metrekarelik alanı biz sosyal, kültürel ve mesleki faaliyetlerde kullanmak üzere hayata geçireceğiz. Büyük ihtimalle Mayıs ayının sonunda, Haziran ayının başında Bursa'ya hizmet vermeye başlayacak. Aslında en önemli önümüzdeki proje bu diyebilirim.